أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تُعسر. ربي تمم بالخير. ربي ام كلاي لاشتر زور لاشترما هير تمامنا آردر. آمين. سيفجلي كرانتا لبللي. Tecvid derslerimizin 8.sinde beraberiz. Bu dersimizde medd muttasıl uygulamalarını göreceğiz. Bir önceki dersimizde medd muttasılın ne olduğunu, nasıl meydana geldiğini, e, ne kadar uzatılması gerektiğini, hükümlerini örnekleriyle görmüştük. Bu dersimizde e, medd muttasıl uygulamalarını pekiştireceğiz ve inşallah bilgimizi kalıcı hale getirmeye çalışacağız. Öncelikle e, Med i muttasılın tarifini bir hatırlayalım. Med harflerinden herhangi bir birisinden sonra sebebi medden hemze gelirse ve ikisi de aynı kelimede olursa yani med harfi ile hemze ikisi de aynı kelimede yer alırsa o zaman meddi muttasıl olur demiştik. Kur'an'da e, bu meddi uzatma e, vacip olduğu için hani gözden kaçmasın unutulmasın diye şu şekilde bir e, med işareti bir sembolü olduğunu da belirtmiştik. Daha önceki bir dersimizde med haritası dersimizde şöyle bir tarif yapmıştık. Bunu da hatırlatalım. Meddi muttasıl için med harfinden sonra kısa hemze gelirse demiştik. E, kısa hemze biçimlerini hatırlıyorsunuz. Kendi sembolüyle ve harf desteği alarak geliyordu. Kısa hemze dememizin nedeni kelime içerisinde yer almasından. Yani e, med harfi ile aynı kelimede olmak zorunda olduğu için meddi muttasılı oluşturabilmesi için Aynı kelimede yer alınca ya kelimenin ortasında yer alır e, ya da sonunda yer alır. İkisinde de bu kısa hemze dediğimiz biçimiyle yazıldığı için böyle bir tarif yapmıştık. Ama meddi muttasılın tarifi şu an ekranda gördüğünüz ve belirttiğimiz şekilde. Meddi muttasılı 4 elif miktarı yani 5 hareke miktarı uzatmamız vacip idi. C, E şeklinde uzatılması gerekiyor. Evet, şimdi med muttasılı uygulamalar Kur'an-ı Kerim'deki örnekleri üzerinde görelim. Ee, mesela şuradaki kelimemizi şöyle bir yakından inceleyelim. Hem burada bir e, detay bilgimiz vardı, onu da hatırlamış olalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi med işareti var ve med e, işaretinin yani asar işareti bu işaretin olduğu yerde med harfi var. Daha önceki bir dersimizde med harflerinin bazen görünmeyebileceğini ve mukadder olduğunu yani orada bir med harfi olduğunu bileceğimizi söylemiştik. Kelimelere özgü yazılış biçimlerinde bu karşımıza çıkabiliyor. Yani aslında şöyle bir açarsak burada lam harfinden sonra kırmızı harfle renklendirdiğimiz bir med harfi elif olduğunu söyleyebiliriz. Bunu nasıl anlarız peki elif olduğunu? Bakın lam harfi üzerindeki asar işareti yani med işaretinden anlayabiliriz. Şimdi med harfimiz var. Med harfinden hemen sonra sebebi med hemze de gelmiş. Burada gördüğünüz gibi kelime ortasında geldiği için harf desteği almış oldu. Ve ikisi de aynı kelimede yan yana bitişik olduğu için zaten meddi muttasıl dememizin nedeni neydi? Bitişik med yani med harfi ile sebebi med aynı kelimede yan yana bitişik oldukları için bu ismi alıyorlardı. Dolayısıyla burada meddi muttasıl oluşmuş oluyor. Ne kadar uzatacaktık? 4 elif miktarı Peki hükmü neydi? Vacip. Yani mutlaka uzatılması, ihmal edilmemesi gerekir. Lil malaikati. Evet, daha önceki dersimizde belirttik. Tekrar hatırlayalım. Okuyuş hızınıza uygun bir şekilde, orantılı olarak bu uzatma azalabilir, uzayabilir. Yani mesela bir aşır okuyorsanız tahkik ile ki ilerleyen derslerimizde bu konuları işleyeceğiz. Tahkik nedir? Tedvir nedir? Efendim hadır nedir? Yani hızlı okuyuş, yavaş okuyuş ve orta okuyuş şeklinde okuyuş biçimleri dersimizde göreceğiz. Ama diyelim ki mesela bir toplulukta, bir düğünde ya da bir işte cenazede bir aşır okuyorsunuz. Dolayısıyla tahkikle yani uzun bir şekilde okursunuz. Burada medni muntasılın hükmü uzar. Yine teravihte kıldırdı bunu okuyorsanız, lilmele iketi iki bir elif miktarı olmamak şartıyla orantılı olarak kısalmış olacağını da hatırlayalım. Bir örneğe misale daha bakalım. Mesela burada. Evet e, bu kırmızı med işaretinden orada bir e, uzun uzatma meddi mediydi. Ne demiştik? Feri medlerdendi. Meddi mezid olabileceğini söylemiştik. Ya muttasıl ya munfasıl ya lazım vardır demiştik. Yine burada bakın med harfimiz var. Med harfinden sonra sebebi med e, yine kısa hemze şeklinde gelmiş. Çünkü ikisi de aynı kelimenin içerisinde yan yana bulundukları için meddi muttasıl olmuş. Dört elif miktarı. Yani beş harekeye kadar uzatılması gerekir. Dime-e. Önceki medli mutasıl tarifini yaparken bir not olarak belirtmiştik. Ee, sebebi medleri yani mesela burada hemze var. Ee, Hazfetmeden yani yutmadan açıkça e, okumak gerekiyor. Bizi dinleyenler orada bir hemze olduğunu anlamalı. Dime e. Evet doğrusu bu. Yani buradaki hemzeyi yutarsak olmaz. Mesela Dime Bakın e'yi söylemedim. Olmadı. Orada bir yani sebebi med varsa bu med var zaten. Hemzeyi çıkarın meddi tabii olur. Dolayısıyla hemze burada bu meddi muttasılın oluşmasında esas diyebiliriz med harfinden sonra. O yüzden mutlaka vurgulanması gerekiyor. Evet, bir misal daha görelim mesela. Burada yakınlaştıralım. Med harfimizi görüyoruz. Artık aşina olduk. Med harfinden hemen sonra sebebi med'i görüyoruz. Kısa hemze şeklinde ve en önemlisi ikisi aynı kelimede yer aldıkları için meddi muttasıl olmuş. Yine dört elif miktarı uzatacağız. Bi şeklinde uzatıyoruz. Şöyle biraz misallerimizi yoğunlaştıralım. Biraz da bir önceki derslerimizin kazanımlarına da bakalım. Evet Bakara suresi 142. ayet. Mesela burada bakın med harfimiz var. Med harfinden hemen sonra sebebi med var ve ikisi de aynı kelimede yer aldıkları için meddi muttasıl olmuş. Dört elif miktarı uzatacağız. Uzatmayı yaparken makam yapabilirsiniz. Ölçü birimine dikkat etmek koşuluyla. Şöyle en sondaki kelimeye bakalım. Bakın burada bir harfi med var. Harfi medden sonra sebebi med görüyoruz. İkisi de aynı kelimede yer almış. Dolayısıyla meddi muttasıl olmuş. Şimdi bir başka yerlere bakalım ve daha önce öğrendiğimiz medleri. Daha önce bir tane med işledik bugüne kadar. Meddi tabii iyi. Onun kazanımlarını da pekiştirelim istiyorum. Bakın mesela burada harfi med var. Peki burada meddi muttasıl var mı acaba? Şimdi konumuz meddi muttasıl. Meddi muttasıl nasıl oluşuyordu? Med harfinden sonra bir sebebi med hemze gelmesi gerekiyordu. Şimdi bakalım med harfinden sonra var mı bir sebebi med? Yok. Hemze yok. Sükun yok. Bu durumda ne oluyordu? Tabii ki meddi tabi iyi oluyordu değil mi? Med harfi varsa med harfinden sonra herhangi bir sebebi med yoksa orada meddi tabi iyi var. Ve bir elif miktarı sadece uzatılır. Minen. ''Nesi'' ''Nesi'' evet bu kadar daha fazla değil yine mesela buradaki med harfimize bakalım burada ne demiştik med harfi varsa mutlaka bir med kuralı vardır yani ya meddi tabii vardır ya meddi mutasıldır ya meddi munfasıldır efendim ya meddi lazım yani mutlaka ya meddi arız orada bir med kuralı var yani ama neye bağlıydı med harfinden sonraya bakıyoruz sonraya bakıyoruz bir sebebi med var mı Yok. Hemze var mı? Yok. Sükun var mı? Yok. O zaman burada meddi tabii i var diyeceğiz. Me walehum me bir elif miktarı. Yani iki hareke. Bu kadar. Meddi tabii'nin hükmünü de uygulamalarını da görmüştük derslerimizde. Meddi tabii iyi dersinde detaylara bakabilirsiniz. Evet yine mesela şura, şuradaki med harfimize bakalım. Burası durak aynı zamanda. Dur bilirsiniz durmaya da bilirsiniz. Fark etmez. Önemli olan şu. Kendisinden sonra bir sebebi med var mı yok mu? Yok. O zaman burada meddi tabi iyi var diyeceğiz. Evet biraz daha şöyle örneklerimizi pekiştirip bitirelim inşallah. Hud suresi 107 ve 108. ayetler bunlar. Mesela burada bir meddi muttasıl olabileceğini görüyoruz. E, med harfinden sonra sebebi med hemze gelmiş. İkisi de aynı kelimede yer aldığı için meddi muttasıl olmuş. Dört elif miktarı uzatacağız değil mi? Meşe. -e. Yine mesela burada aynı kelime var med harfinden sonra sebebi medden hemze gelmiş ve ikisi de yan yana aynı kelimede yani bitişik oldukları için muttasıl med olmuş. Meşâ Rabbuk. Yine buradaki bir kelimemiz âtâen med harfinden sonra sebebi Med'i görüyoruz. Hemze ikisi de yan yana bitişik aynı kelimede yer almış. Şöyle en üstte bir bakalım. Mesela burada bir med harfimiz var. Burada bir var mı acaba e, meddi muttasıl? Hemen kendisinden sonraki kelime harfe bakalım. Bir sebebi med var mı? Yok. O zaman burada meddi tabii iyi var. Fi he fi de, de var. Hani biz sadece birkaç numune üstünde duruyoruz. Burada epeyce bir meddi tabii iyi var. Zefi fi derken var mesela. Yine mesela şuraya bir bakalım. Me M kendisinden sonra bir sebebi med yok. Med harfidir kendisi. O zaman burada meddi tabii i var diyeceğiz. Ma da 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 var mesela. Yine mesela şurada med harfi elif var. Kendisinden sonra bir sebebi med olmadığı için burada da meddi tabii i var diyeceğiz. Evet kıymetli öğrencilerimiz Meddi Muttasıl uygulamaları dersimiz burada sona erdi. Bir başka dersimizdeki sonraki dersimiz Meddi Munfasıl dersi olacak. O dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.